Kendine hep mücadelen var, farkında mısın?
Niye?
Borca. Yok. Pyrex.
Ee, ya, ya değil aslında Ali Aydınger, başka birisi var.
Ee, bu da e, yağlı kağıt. Ee, aslında a, alüminyum folyo. Ay. <laughs> Aydın gel.
Aydınger.
<laughs> Merhaba, ben Burcu.
Ben Aycan.
Evimize hoş geldiniz.
Ünlü bir şeylerin benzerini yapmaya çalıştığımız, henüz adını vermediğimiz serimizin ikinci videosu. İlkinde iki el köftesi yapmıştık. Bu bölümde
Bounty yapacağız.
Cocostar olarak da bildiğimiz o içen yoğun Hindistan cevizi, üstü çikolatalı, yumuşacık ısırınca lokum gibi olan, benim çok sevdiğim, Burcu'nun benden çok sevdiği e, çikolatadan yapacağız.
Bayıldım.
Bir iki tarif var online şey yapabildiğimiz, bakabildiğimiz ama aşırı kolay bir tane bulduk, onu yapacağız.
Bakalım neler olacak.
Bakalım neler olacak.
Birebir aynısı olduğunu iddia ediyorlar.
E, bir şey diyeceğim. Burada da playlist ismini bulursak şuraya belki çıkarırız. Onun için bir es verelim istersen.
Verelim.
<laughs> Yani olursa, olmazsa da orası öyle kalır. E, şimdi malzemeleri sayalım.
Sayalım.
E, kurumuş, rendelenmiş, markette Hindistan cevizi olarak satılan Hindistan cevizimiz var.
Evet.
E, sütlü çikolatamız var.
Hı hı.
Efendime söyleyeyim, tuzumuz var bir tık. Bir tık vanilyamız var.
Evet.
Ve bir tık neyimiz var Burcu?
Ee, yoğunlaştırılmış süt diye çevirebiliriz.
Condensed milk olarak geçen şeyde.
Hı hı.
E, literatürde yoğunlaştırılmış süt. Bunun ne olduğunu bir tık anlatır mısın Burcucuğum?
Evet. Ee, bu e, sütün bir miktar şekerle kısık ateşte uzun uzun kaynatılmasıyla elde ediliyor.
Saatlerce.
Gerçekten böyle saatlerce kaynatılıyor ama süt reçeli kadar şekerli değil. Çok daha az şekerli. Koyulaştırılıyor. Suyu fazla suyu uçuyor ve yoğun bir e, süt kreması kalıyor elimizde. Süt kreması diyebiliriz değil mi buna?
Ama ama kendi başına da tatlı kadar böyle bir yoğun ve tatmin edici bir şey. Yoğunlaştırılmış süt olarak condensed milk şuraya yazarım ben. Olarak ararsanız bir yerlerde online bulabildiğiniz göreceksiniz.
Hı hı, bulabilirsiniz.
Hiç bulamadığınız tarifini de verir miyiz Burcu?
Veremeyiz.
<laughs> Tarifini vermiyormuşuz.
<laughs>
Peki tamam o zaman.
Evet, sütü kaynasın işte. Hazır alın bence.
Hazır alın gitsin.
<laughs>
on lira hazır alın gitsin. Keşke buraya tezgah yapsaydık. Neyse.
Getiriyorum tezgahı.
Gerçekten mi? Of. Şurada Hindistan cevizimiz var.
Hı hı.
Ee, Emine Hanım orada. Ee, Burcucuğum, şimdi ben bunu kullanmayı bilmiyorum. Bu şey konserve açacağı. Ben bıçakla şöyle çat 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 yaparak açıyorum. Her an parmak koparmalı. Burcu bunu yapabileceğini iddia etti. Ben de yapamazsak bir komedi çıkar buradan diyerek hiç sesimi çıkarmadım.
Umdu.
Hadi Burcucuğum aç bakalım.
Yapamam mı? Umdu. Umdu.
Ummadım da yani yapamazsan da orada ama aa yapıyor galiba. Aa bildiğin yap. Burcu akıyor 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 akıyor.
Akıyor.
Akıyor. Şurada yapalım. Aa bu çok pratik bir şeymiş.
Ay çok güzel.
Ölçüsünü hiç şey yapmadan hepsini döktüğümüzün bunun içine farkındasın değil mi? <laughs> iki yüz gram alacaktık. Bunun içine üç yüz seksen var. Biz bunun bir ölçüsünü ayarlayalım geliyoruz. <laughs> Tam yani <clears throat> yani.
<laughs> Merhaba.
Geri geldik. iki yüz mililitre. Ölçükten ölçükte geldik. iki yüz gram da Hindistan cevizi.
Birebir yani.
Bunu da dökelim.
Dökün. Yay. Çok iyi.
Hop hop.
Pum pum. Vanilya koymadık çünkü aldığımız şeyin içerisinde de vanilya varmış.
Evet.
Onun için koymadık. Şimdi karıştırmaç.
Haydi bakalım.
Bakalım neler olacak.
Bakalım neler olacak. Aylin nasıl sevmiyor Hindistan cevizi?
Aylin ablam. Öyle mi?
Hiç sevmiyor.
Hiç bilgim yok.
Aycan ailesini iyi tanır.
Ben gerçekten...
<laughs>
Annem benim Hindistan cevizine bayılır.
Biz yeni evlendiğimiz zaman Aycan'ın ailesine giderken ben sorardım. İşte annen ne sever, ne alalım falan. Aycan da bir şeyler söylerdi. Ben de alırdım. Ondan sonra giderdik böyle annesi de hiç sevmem ki ben. <laughs>
Burada ileri geri konuşabiliyoruz. Hiçbir sıkıntı yok çünkü annem izlemiyor videoları. Anneme ne zaman sorsam şunu izlediniz mi? Ya ona henüz benim çok fırsatım olmadı ama çok yakında ben onu hepsini beraber izleyeceğim falan diyor. İzlemiyor nasıl olsa. İstediğimiz gibi atıp tutabilir. Burcu'cum şöyle bir Burcu'ma niye anlatıyorum? Burcu biliyor zaten. Size anlatayım. Kalıp olarak canlarım. Ee, şöyle bir e, borcamımız var. Dibine de bir tane şey koyduk. Neydi bunun ismi? Yağlı kağıt.
Bir e, bounty kalınlığı almaya çalışalım, olur mu?
Tamam. Tamam. Şunu bir bastıralım değil mi?
Bir bastıralım, evet. Çok iyi.
Bu oldu. Çok güzel. Kedi geldi ya.
Geldi. Buraya bir gösterelim. Allah! Allah, Allah, Allah.
Burayı bir gösterelim.
Hmm. Buraya bir gösterelim.
Bir baksın bakalım.
Bu neymiş kızım?
Okey mi? Okey mi?
Olmuş mu mini?
Mine. Okey mi Mine?
Mini.
Mine okey misin?
Mini gelmişken Çak Bir Pati Derneği'ne hemen <laughs> ne istiyoruz? Bağış.
Bağış.
Bağış istiyoruz.
Bağış. Çak bir patiye bağış.
Onlar, evet, çünkü onlar sokaktaki kedilere yardım ediyorlar.
Bunun gibi sokak kedileri.
Kısırlaştırıyorlar, iyileştiriyorlar. Değil mi kızım? Değil mi güzel kızım benim? Uy! <laughs> Hı hı.
Bunu dolaba koyacağız. Ondan sonra çikolata benmari edeceğiz.
Görüşürüz.
Burada sıcak suyumuz var.
Altta kaseye değmeyecek şekilde sıcak su koyuyoruz. Üzerine kasemiz. Kasemiz.
Kasemiz. Orada
<laughs>
Emine Hanım. Atıyorum.
Evet. Bounty dolaptan çıkardık.
Dipfrize bekledi biraz. Bir yarım saat kırk beş dakika.
Hı hı.
Tarsız.
Yap bakalım. Yay!
İşte bu ya. Niye böyle uğraştık ki? Yes.
Şurada da vardı. Şöyle.
Kes.
Şöyle.
Evet.
Haydi bakalım. Şimdi arkadaşlar, <laughs> sevgili arkadaşlar, e, ne yapıyoruz?
Bunu kenarlarını yuvarlatıyoruz.
Evet. Şöyle bir bounty havası verelim. Neydi bunun Türkçe ismi? Cocostar.
Cocostar.
Ama bayağı benzedi. Helal olsun.
Burcu seninki daha çok benziyor. Sen yapar mısın? Böyle.
Nice.
Bence beş tanesi okey.
Tamam. Şimdi bir altlarını yapalım öncelikle. Sonra da üzerinden akıtarak bu işi bitiririz.
Tamam. Bravo. Çok mantıklı. Çok mantıklı.
Mantıklı değil mi? Hop, evet, yumuşak, çok iyi.
Tam şurasına koy bakalım.
Tamam. Biraz daha aldım. Şöyle. Şöyle bir deneyelim bakalım neler olacak. You know what I mean?
Hmm.
<laughs>
Hmm.
Hoşuna gidiyor değil mi?
Hmm. Gidiyor valla.
Yes. Hmm, öyle güzel kokuyor ki.
Ben de eksikleri dolduruyorum.
Evet.
Tamam.
Doldurmacı.
Doldurmaç.
Bence bayağı iyi olacak. Kokudan ben böyle hissediyorum.
Koku Star mı diyorsun?
Hı hı. <laughs> Cocostar.
Coco Star değil de Koku Star.
Şimdi ne yapıyoruz?
Ee, yani Bounty taklidi yaptığımız için onun üzerindeki böyle bir çikolatanın böyle bir fışıt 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 olduğu var.
İzleri.
O normalde çikolata şelalesi altından geçiyor ya, onun için öyle izleri var ama biz tabii şelaleden geçirmediğimiz için biz onu taklit edeceğiz.
Taklit edeceğiz.
Şöyle bir tane bambu çubuğu böyle veya kürdan alıp şöyle üzerine şöyle yapacağız.
Çünkü kopyacıyız. Yay.
Şunu şöyle, şunu şöyle.
Yay.
Bayağı aynısı oluyor.
Yes. Yes, yes, yes. Do it.
Chips, chips, chips.
Oha, çok iyi. <laughs> Geliyorum.
Sen yapacaksın bir tane de. Vay, Burcu'nunki daha güzel oluyor.
<laughs>
Ne kadar durur buzdolabında Burcu?
on dakika.
Bir on dakika falan sonra bunu da bir yiyeceğiz. Hadi o zaman bir tanesi tadına bakalım.
Hadi bir tanesini tadalım. Dur bir dakika çıkarayım, öyle olmaz.
Peki.
Wow.
Evet.
Evet. <laughs> Oh. Lezzet.
Lezzet want. Lezzet want.
Cocostar.
Cocostar be. Lezzet Cocostar.
<laughs> Eriyor.
Ama ya ergonomi sorunu var.
Hava sıcak.
Hava sıcak, ergonomi sorunu var.
<laughs>
Sonbaharda yapın. Misafire sonbaharda çıkar. Kapa sen videoyu.
Şu altına kağıt koysak daha mı iyi olurdu?
Yapışmazdı.
Evet. Lezzet birebir.
Lezzet birebir.
Gerçekten bir cocostar ya da bounty. Ee, ama küçük bir şeyler yapmak lazım. Ortam bu kadar sıcak olmasın. Yanıyoruz. Ee, ikincisi altına bir yağlı kağıt koyalım küçük ki yapışmasın e, telimize. Onun dışında
Ama en önemli şey sonbaharda.
ya da klimalı ortamda.
Ya da <laughs> klimalı ortam. Vantilatör de çalışır.
Misafire çıkar mı Aycan?
Misafire dediğim gibi sonbaharda çıkar.
Vurayım mı Aycan?
Vur vur.
Misafire çıkar. Bounty e, kopyalama serimizde başarılı olduk.
Başarılı. Başarılı oldu.
Evet. Bu da böyle bir gündü arkadaşlar.
Bu da böyle. <laughs> Uzun sürdü.
Uzun sürdü. Kısa sürmedi, siz bilmiyorsunuz.
Evet, siz öyle fıtı fıtı izlediniz ama biz bayağı saatler sürdü.
Saatlerdir buradayız. O zaman bunca emek için ne yapıyoruz?
Bir like.
Bir abonelik.
Bir yorum.
Bizim olmasın mı?
Bir öpücük.
<laughs> Olsun.
Olsun.
O zaman Hoşçakalın.
Görüşürüz, bay bay.
Bay bay. Ya sen niye benim yaptığım şeyleri değiştiriyorsun çocuğum? Ya ne yaptın? Niye bozdun?
Tamam, en güzeli seninki oldu işte. Ne istiyorsun daha?
Her zaman öyle olması gerekir.
Her zaman en güzeli seninki değil mi?